Arkadaşlar herkese selam. Bugünkü videomuzda challenge'ımıza devam ediyoruz. En sonki videomuzda Mara'yı satın almıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz Mara'dan 57 dolar kar ettik. %87'lik bir kar ettik. Yani paramız yaklaşık iki katına çıktı. 117 dolar paramız oldu Mara'da. İlk 4 hissemiz Shopify, Mara, Disney ve Rivian bizim challenge'ımızda 2000 TL ile başladığımız serüvende toplamda şu anda 270 dolarımız oldu. Yani yaklaşık 7150 Türk lirası. En sonki videomuzda 5000 Türk liramız vardı. Yani 2000 TL daha kazandık. Serimize devam ediyoruz. Serimizi lütfen kanalın ana sayfasındaki oynatma listelerinden challenge kısmından takip edebilirsiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? En sonki videomuzda Mara'yı satın aldık ve 2x yaptık. Daha önceden de Shopify'dan 2x yapmıştık. Şimdi daha önce Shopify'dan 2 kat paramızı aldıktan sonra Mara'ya koyduk. Şimdi de aynı şekilde Mara'nın yarısını, %50'sini satıyorum. Sat diyorum. 1,5 dolar benden kesecek. Bu arada Midas'a kayıt olabilirsiniz. Aşağıda kayıt linki veriyorum. Oradan kayıt olarak bizlere destek sağlayabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şu anda ben Mara'yı sat emrini verdim. Bakalım para geçti mi? Şu alttakiler farklı arkadaşlar. Bunlar gelen hediyeler. Siz kayıt oldukça bana da 5 dolar hediye geliyor. Tabi bu videoyu asla o 5 dolar için falan yapmıyorum. Sadece bize destek oluyorsunuz arkadaşlar. Onlar da burada hisse olarak birikiyor. Biz para için yapmıyoruz bu eğitim serilerini, challenge'ları. Tamamen bilgi amaçlı. Evet, şu anda Mara'nın bir kısmı satıldı ve USD olarak bana geçti, buraya görüyorsunuz. 57 dolar. Şimdi bu 57 doları Bank of America'ya basma kararı aldım. Neden Bank of America? Bank of America'ya yatırım yapacağım. ESD hemen şöyle bakalım. Fiyat olarak Bank of America 28 dolar civarında. Buradan al butonuna tıklayarak alım yapabiliriz. Şimdi Bank of America'ya baktığımız zaman daralan bir, burada arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir bu video bu arada. Bunun altına veya üstüne hangi yöne kırarsa o yönde yükseliş gelecektir. Ben buna o yönde yükseliş veya sert düşüşler gelecektir. Bank of America'nın gördüğünüz gibi Demand Index al sinyali vermiş. ADX 15'e çarpmış ve MACD de günlükte böyle al sinyali üretmek üzere gibi gözüküyor şu anda. Şöyle biraz telefondan zor oluyor ama. Şimdi burada şurada sert bir satış görüyoruz. Sert satıştan sonra 28 dolar civarına gerilemiş. Ben bunu haftalıkta bakıyorum Bank of America'ya. Bank of America haftalıkta gördüğünüz gibi iki tane dip görüyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Bank of America'nın bu şekilde yükselen trendinde bir destek noktasında olduğunu görüyorum. O yüzden Bank of America'yı satın alma kararı aldım. Daha önce de şurada bu hareketi yapmış. Burada yapmış. Bakın volüm yükselmiş. Burada da aynı şekilde volümün yükseldiğini ve bir alt desteğe, yükselen trendin desteğine geldiğini haftalıkta rahat bir şekilde görüyoruz. Belki bir hafta, belki iki haftada yine daha önceki yüzde aldığımız gibi bunda da sert yükselişler bekliyorum açıkçası. Tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Nereye kadar? 33-34 bandına kadar. Bir üst bant ise 36'dır direncimiz. Bu kesinlikle bir challenge amaçlı, yani eğlence amaçlı bir video. Asla yatırım yapmayınız yani bizim söylemlerimize. Şimdi buradan Bank of America alıyorum.
Tümüyle al diyorum. 28 dolardan onayladım ve Bank of America hissem alındı. Bakalım şöyle gidelim. Şimdi bizim toplamda challenge'ımızda nelerimiz oldu? Bank of America'yı yukarıya taşıyacağım karışmasın diye. Bizim Shopify, Mara ve Bank of America'mız var. Evet, şöyle koydum. Toplamda 270 dolarlık bu sepetimiz şu anda değer kazanmaya ve Amerikan borsalarında işlem yapmaya devam ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlemeye ve bizlere destek olmaya devam edin. Hepinize iyi günler diliyorum.